Selamlar dostlar. FIFA yirmi iki Santrafor oyuncusu kariyerimiz devam ediyor. Artık sonlara doğru yaklaşıyoruz. Sezonun sonu, kariyerimizin de sonu ya da duraklaması ya da yavaşlaması olacak. Ee, daha önce konuştuk biliyorsunuz. Yeni bir kariyere başlayacağız sonrasında. Şimdi Manchester City olarak nereye gidiyoruz? Arsenal'a gidiyoruz, Pala'nın takımına. Pala yok tabii içinde ama Arsenal deplasmanı güzel bir maç olacak. Ee, şey yapalım bir saniye. Bu arada bu kariyerle ilgili tabii bazı arkadaşlarım bitmesini istemiyorlar, anlıyorum onları da. Ama ara ara belki çekmeye devam ederiz. Tabii bu şekilde olmayacak çünkü bunun yerine yeni bir seri koyacağız. Çok da bunu uzatıp açıkçası sıkmak da istemiyorum sizlere arkadaşlar. O sebeple biraz, e, e, yeniliğe ihtiyacımız var. Onun için antrenör kariyeri olur, işte yeni bir kanat oyuncusu kariyeri olur vesaire bir şeyler koyacağız. Bu arada gollerimizi hediye ediyoruz biliyorsunuz. Gol hediyesi isteyen arkadaşlar, e, yorumlara isimlerini belirtsinler. Onlara attığımız golleri hediye edebiliriz. Şimdi ben birkaç videoyu böyle arka arkaya çektiğim için bugünlük edeceğim bütün hediyeleri ettim. Bu videoda artık, e, gol hediye edeceğim arkadaşım kalmadı. Boş geçecek o yüzden o hediye konusunda bu video. Şimdi seçkin seviyesi, rekabetçi mod açık. Tamam, kamera ayarlarımız doğrudur, düzgündür. Ona bakıyorduk. Ee, geçelim buradan. Hemen vakit kaybetmeden Arsenal maçına giriyoruz. Bir bakalım kondisyonu. Ha, bu arada yağmurlu bir havada oynanacakmış maç. Ya şu De Bruyne'ü niye sağ açık oynatıyorsunuz? Neyse, başlayalım. Evet, Londra'dayız. Manchester'dan kalktık, Londra'ya geldik. Yağmurlu bir hava. Yağmurlu bir havada oynayacağız maçımızı. Bakalım hocamız bizden neler istiyor. Görelim. sekiz buçukla oyna en az. Dribling başarı oranı yüzde elli. Kaleyi bulan da üç şut çek demiş. Pekala, hadi bakalım. Evet, Arsenal bastırıyor. Dikkat edin, iyi pas verir o. Golü yedik. Golü yedik. Arsenal iyi başladı. Daha biz atak yapamadan doğru düzgün golü gördük kalemizde. Bakıyoruz Odegaard. O iki kişi çok rahat bıraktılar diğer adamı tabii ki. Orada birbirlerine takılmışlar. Martinelli de golünü attı. Ederson da izledi. Peki, devam. Haydi gördüm seni, koştur. Koştur, koştur, koştur.
Aldım mı? Çok ters ama tamam, o bizim ya. Korner. Hadi bir göreyim buraya. Aldım. Buralar benim güzel şut çektiğim yerler. Ama bu sefer olmadı. Gel. Gelmedin. Gelemiyorsunuz. Bir türlü çıkamadınız. Hadi maç bitti. Çıkın artık oradan ya. Tamam. Hadi gidiyoruz. Güzel girdik, vurduk, attık golümüzü. Güzel girdik. Attık golümüzü. Güzel oldu, güzel. Tamam, beraberliği yakaladık. bir bir oldu. Güzel oldu. İlk yarı bitmeden beraberliği bulmamız güzel oldu. Bayağı da bir darbe almışız şutu çekerken. Evet. Odegaard tehlikeli paslar atar. Tamam, bu sefer tersten gelen adamı görmedi. Sen at bana. Çok güzel. Hadi oğlum. Koş. Koş. Hop. Olmadı, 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 olmadı. Aldım. Hop. Geçtik onu. Gidiyoruz. Hop. Al bakalım. At onu. Oğlum adamın üstüne niye kırıyorsun orada ya? İlk yarı biterken bak öne de geçiyorduk. Adamın üstüne çıktın ya. Alırsın. Evet, ilk yarı bir bir sona eriyor. on ikide yedik, yirmi altıda attık. İkinci yarı düğüm nasıl çözülecek bakalım. Dikkat. Biraz tehlikeli gibi geldi. Dikkat. Alırız, alırız. Tamam, hadi kapattınız, güzel. Oğlum o ne biçim bir pas? Bak havadan istedim senden ya. Oo, dikkat. Yemeyin lütfen. Tamam, offside'miş. Aldık topu. Ver bana.
This is a message for Owen Kennedy.
Hadi göreyim seni.
Owen, happy birthday from your friend Jonathan Fish.
Gel bana, gel gel gel. Hop. Şu dışarı doğru çıkıp buradan güzel bir plase. Oo! Buradan güzel bir plase yaparız dedik. Kalbimizi gönderiyoruz. Güzel bir gol oldu. Arsenal karşısında iki bir öne geçiyoruz. Güzel güzel. Bakalım şöyle. doksana gitmiş top. doksana gitmiş. İzliyoruz tekrar.
Aynen. Çok güzel bir yere gitmiş top. iki bir öne geçtik. Hadi bakalım, koruyacağız şimdi bu skoru. Güzel. Nereden top istesem ver aradan bana doğru. Çok güzel. Nasıl yapsak sizinle? Şu aradan sıyrılsam şöyle. Gidiyorum. Gidiyorum. Hadi bıraktım sana. Kes ortaya. Vurur. Oy! Ya ne top oynadık be kardeşim. Ne top oynadık ya. De Bruyne, aferin sana. Yani orta sahada alamadığımız verimi senden kanatta alacağız herhalde. Güzel güzel, bakın burada verdik içeri, devrildik. Aldık pasımızı, yapıştırdık voleyi. Çok güzel gol oldu. Güzel. Tamam. Ver ver ver. Al, oğlum nereye döndün ya? Hay senin yapacağın işe bak, şimdi bir de gol yemeyelim buradan. Ulan karşı takar şeye gidecektik, kaleye. Kendi kalemize kadar girdik. Tamam güzel. Hadi gidiyoruz. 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 Yakalayamaz o bizi. Gir içeri. Bırak şimdi. Allah'ım ya Rabbim ya. Aslında ben dışarıdan gelen adamın önüne bıraktım. O top niye arkadakine doğru gitti ki ya? Hop girdik. Bırak önüne. Ya oynuyoruz yine bugün ama. Gerliş bir dikkat et offside'a ya. Dar alanda çok güzel işler yapıyoruz. Bakın son anda bıraktık da pasımızı ama Gerliş de bayağı bodoslamasına girmiş içeri ya. iki metre offside yani. Yakın gidelim şöyle, uzak oynasınlar. Uzun oynasınlar. Gel. Çok güzel. Hadi. Al bakalım Gerliş. Atamazsan onu bak mahvederim seni. Asist yaptırmıyorlar bana asist. Yediler bütün asistlerimi. Şuraya bak ya. Neyse. Hadi şöyle bir voley çakalım bari. Gelsin şöyle keyfimiz yerine diyeceğim ama adam bize atmadı. Bak şimdi kaldır o topu oradan. Alalım göğsümüze. Bir tane. Allah. Ne oldu? Gol oldu da. <laughs> Ya aa, offside'miş. Gerliş Allah sen ya, sen ne kadar nizamsız bir adamsın ya. Bak yine herkes çıkmış, o kalmış içeride. Orada benim ilk çektiğim şutta sanki böyle el var gibi geldi.
Aldım. Çok güzel. Hop. Mükemmel girdik. Hop. Vur. Bir daha bassaydım o topa. Bir daha bassaydım o topa ya. Tamam hadi.
Substitution for Arsenal.
Hadi hadi güzel gidiyoruz.
Coming off the pitch, number eight, Martin Odegaard.
Geldi.
To be replaced by number twenty, Gedson Fernandes.
Vurdum. Allah, yamulttuk adamı ama gel bana doğru. Güzel.
Substitution for Manchester City.
Şimdi bakalım bir şu kalabalıktan nasıl sıyrılırız.
Coming off the pitch, number sixteen, Onto the pitch,
Oo, ne geçiyoruz adamları. Verdik içeri doğru da. Yalnız bizim adamlar bak ters tarafa yapıyorsunuz bazı koşulları ya. Evet, üç bir Arsenal'ı Londra'da deviriyoruz. Güzel de oynadık açıkçası. İkinci yarı baya baya üstün oynadık. İlk yarı Arsenal iyiydi. Ama ikinci yarı Arsenal'ı parçaladık. U E F A'da yılın takımı açıklanmış. Biz tabii ki forvetler arasındayız. Balon, Ballon d'Or'un da sahibi olarak Sterling'i Paris Saint-Germain'e sattılar. Sterling kankamızla oynayamıyoruz. O da zaten girmiş bakın yılın takımına. Beraber oynayamasak da yılın takımında yine beraberiz. Kim var? Kimmich var. Kesi var yine bizim City'den. Torres var bizden. De Bruyne var bizden. Vallahi hepsi bizden. Ed- Ederson'u almışlar. Yani bizim göremediğimiz ne gördüler acaba Ederson'da? Gerçi şampiyon olduk. Az gol yedi tabii sayemizde. İyi peki hadi bakalım. Burada da Zeybek oynar gibi durmuşum ya. Premier Lig'de Türk Zeybeği, kollarımızı açmışız kartal gibi. Evet, şimdi Newcastle United maçı var. Zor geçen maçlardan. Newcastle maçları da genelde zor geçiyor. Kısmen açık bir havada oynayacağız. Seçkin seviyesindeyiz yine. Devam ediyoruz. Premier Lig gol kralı gol sayısı şimdilik elli dokuz.
Can the owner of the green convertible
Evet hadi bakalım. Güzel aldık. Hop gidiyoruz. Atar mıyım araya? Hadi gönderdim sana. Kaleci alacak gibi senden önce. Yok aldın ama biraz yavaş kaldın. Biraz yavaş kaldın kardeşim. Ben alayım o topu. Bak şöyle şuradan güzel bir plase. Allah! Bayağı sağlam döndü o top. Böyle enteresan bir gol de olabilirdi. Bakın şimdi içeri doğru bayağı güzel döndü. Oo, çok yakın gitmiş.
Oo, dikkat. Yemeyin. Ya bu nasıl yılın kalecisi kardeşim, adam misafirperver bir defa. Geleni alıyor içeri. Yedik yine. Bu Newcastle United maçları ben diyorum zor geçiyor. Yani dar açıdan adam iyi vurmuş. Geriye düştük yine. Hadi bakalım. Hop. Geçiyoruz. Hop. At önüme tekrar. Çek geri. Dön oğlum. Uzak köşeye şöyle bir göndereyim dedim ama iyi uzandı adam. Aldım ben onu. Vurdum. Allah, iyi kurtardı kaleci. Hadi aldım ben o topu. Yok ya, tribüne atsaydın ya. Hop. Bakıyorum şöyle. Al kardeşim önüne doğru. Güzel. Tamam, ver kaç oldu. Giriyorum, çaprazdan vururum ben. Vur Allah'ım ya, düzeltene kadar. Çok güzel. Hadi ilk yarı bitmeden bir gol atalım ya. Bitti ilk yarı. Ver. Abi versenize şu topu. Hadi. Giriyoruz. Vur şu topa ya. Hadi bir korner. Vur oğlum. Vurduk kafayı ama ne oldu? Zayıf bir kafa oldu. bir sıfır mağlup bitiriyoruz ilk yarıyı. Hadi bakalım çocuklar. Aldım. Al kardeşim. Aldım. Tamam. Hop. Gidiyoruz. Verdim sana. Haydi bakalım, şuralarda bir yerde pozisyon alırsak. Oo. Vallahi yiyorduk. Çocuklar dikkat aman. Oğlum alın şu topu hadi ya. Aldım. Giriyorum. Allah, onu geçtim. Seni de geçerim. Artık bir gol atmam lazım. Kusura bakmayın çocuklar. Şöyle giriyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz. Bu sefer gidiyorum. Bu sefer durduramaz beni kimse. Kimse kusura bak. Allah. Allah. Ya o hırsla öyle bir vurdum ki o topa. Yani bizim öbürü de offside'miş zaten. Ben de top, tamam, ben de ben de ben de. Al lan. Ay. Ya artık bir gol, dakika doksan oldu. Gel oğlum, dön şöyle. Vur.
Gel, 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 gel. Al bakalım sana. Yani şöyle söyleyebilirim ki takım olarak adamların top oynamasını izledik sadece. Sadece izledik yani. Yeniliyoruz bir sıfır. Wan-Bissaka ve Hakimi. Bizimkiler Wan-Bissaka ve Hakimi'yi istiyorlarmış. Olur aslında. Hadi bakalım. Evet, şimdi kupa maçına çıkıyoruz. Bu yarı final miydi ya? Daha dördüncü turmuş. Tamam. F A Cup dördüncü tur maçı. Hadi bakalım. Evet, kapalı bir hava. Kapalı bir hava. Küçük bir statta oynayacağız. Bu küçük statları da seviyorum. Bournemouth'la oynayacağız. F A Cup maçı. Hadi bakalım. Haydi başlayın. Al bakalım. Geliyorum. Çok güzel. Çok güzel. Yok yok, vermem onu. Vermem vermem. Bakıyorum. Pasta vereceğim ama kime vereceğim? Al bakalım şöyle. O. Hop. Kaldırdım hepsini. Vurdum. Allah. Kaleci mükemmel çıkardı. Hadi ver artık. Ver artık, şöyle yapıştırayım bir tane. Ruben Blanco. Güzel. Güzel bir hareketle geçiyor muyum? Hadi şöyle geçeyim seni o zaman. Yakın köşe. Bu sefer yakın köşe. Golümüzü atıyoruz. Güzel. Bir sıyrıldık rakibimizden, yakaladı bizi. Tekrar geçtik. Ekarte ettik ve şutumuzu çektik. Evet, güzel. Gidiyoruz. Hadi attım önüne. Gel tekrar. Git kardeşim, hadi göreyim seni. Çok güzel. Vurduk kaleciden. Aslında kendin gidebilirdin orada. Çok çabuk geri döndün ama neyse. Şöyle dönelim. Al bakalım. Oo! Güzel gol, güzel gol. Bir önceki maçın acısını çıkarıyoruz tabii ki ama rakiplerin güç ee, seviyesi <laughs> farklı. Şimdi Newcastle'la bu takım Bournemouth bir değil tabii ki.
Çok güzel vurduk. Güzel gol oldu. Top da böyle hafif havalanınca tam oturuyor haya, şeye, ayağa. Evet, tamam. Hadi bakalım. Oo, güzel. Güzel. Ne yapalım? Gidiyoruz şöyle. Hop. Giriyoruz içeri. Al bakalım sana, vur. Asistimizi de yaptık. Golümüzü de attık. Asistimizi de yaptık. Güzel girdik kanattan içeri. Bakın kanat oyuncusu kariyerinde bu tür olayları çok yapacağız. Kanattan ani içeri girişlerde çalımlarla, driblinglerle, şutlar. Bakın hop. Rakip kaldı öyle. Yani kanat oyuncusu kariyerimizde çok çok iyi olacak arkadaşlar. Fırtına gibi bir kanat oyuncumuz olacak. Onun için hani bu seri bitecek diye üzülmeyin kesinlikle. Ee, bazı arkadaşlarım bitmesini istemiyor. Gelecek olan seri e, bu seriyi aratmayacak.
Goal for Manchester City.
Oo, çok iyi pas. Yetişemedi adam. Çok iyi pastı. Ver şimdi. Çok güzel. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Al bakalım. Offside değilsindir inşallah. Çok güzel. Allah ya. Güzel ortaladı adam. Aman aman aman. Dikkat. Kafasına tekme geliyordu. Tamam. İlk devre üç sıfır, iki gol attık. Bir asist yaptık. Alır mıyız? Baskı yapıyoruz ama evet, baskı işe yaradı. Hadi git. Attım aradan sana. Oğlum sen ne biçim bir koşma tarzın var be, anlamıyorum ki ya. Oo, dikkat dikkat dikkat. Hadi hızlı çıkalım. Ver ver. Çok güzel. İşte bunlar benim istediğim toplar. Hop hop. Vur. Kaleci kurtardı. Aslında Palaversa ters taraftan koştu, onu gördüm ama offside'da koşuyordu. Hiç dikkat etmedi yani. Onun için vermedim o tarafa. Burada da aslında güzel vurduk ama böyle bir kurtarış var mı ya?
Substitution for Bournemouth.
Tamam. Hadi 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 hadi. O bana mıydı? Aldım, tamam. Hadi kaç aradan. Attım sana. Hadi. Atın onu. Bunlar adamı öldürürler ya. Birincisi sen niye şut çekmiyorsun, orada pas veriyorsun? Hadi gerçi verdiğin pas güzel ama bari yerden ver adama. Niye volelik kaldırıyorsun bomboş pozisyonda?
Substitution for Bournemouth.
Hani bize atsan onu neyse biz atarız ama.
Coming off the pitch, twenty-nine, Philip Billing.
To be replaced by number twenty-four, Ross Barkley.
Vur oğlum. Şöyle ver de uzaktan bir tane çalışayım şuradan. Allah. Tamam.
Ticket office, your husband is waiting for you.
Hadi karşılayın onu. Aldım. Verdim. Vurdum. Oo, attım. Hiç bekletmeden gelişine sol ayakla köşeye mükemmel bir şut oldu. Bakalım. Plaseyi sol ayağımızla, bakın şöyle ayak içiyle çok güzel klas bir vuruş. Gol oldu. Hadi bakalım. Oo, çok güzel. Çok güzel aldım ben onu, aldım gidiyorum. Tutamazlar beni. Çok güzel. Aferin, tutamaz dedim ama adam da benimle birlikte koştu neredeyse. O nasıl bir defans oyuncusu, o kadar hızlı koşuyor ya. Tamam, güzel güzel. Oğlum tamam, adamların yüzlerine yüzlerine sevinme. Nispet yaparmış gibi. Sen Ballon d'Or sahibi bir adamsın ya. Dön gel bu maçlarda bu. Ama işte amatör ruh. Bunu kaybetmemek lazım. Bakar mısınız, adam benimle koşuyor. Valla yani neredeyse yakalayacak. Evet, şutumuzu çektik, golümüzü attık. Güzel, hadi bakalım. Aldım. Gidiyorum. Hop. Girdim, girdim. Çık önümden. Çık önümden, çık çık. Çık önümden. Kendi adamımıza takılıyoruz. Kendi adamımıza takılıyoruz orada. Yani bir önceki maçın acısını fena çıkardık arkadaşlar. Tabii Bournemouth biraz zayıf bir rakip. Bakar mısınız? Kesi orada kesti önümü. Kesi kesti. beş mi oldu ya? Çok güzel vurduk. O Newcastle maçında üst direğe vurmasaydık o topu. Biraz hırsla vurduk. Çok bastım orada biraz. Hadi aldık. Güzel. Gidiyorum. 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 Giriyorum içeri. Girdim. Verdim. Şut çek. Allah. Ya. Bakın işte bu tür pozisyonlar kanat oyuncusu kariyerinde çok olacak.
Yine bu kamera açısıyla oynayacağız bu arada. Kanatta böyle dribling yaparken güzel görünecek. Gel bakalım. Git içeri hadi. Hadi daha nasıl bir pas ver. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu kırmızılı, bak bu Palaversa'ya bir daha pas vermeyeceğim ha. Yani asist yaptırmıyor bu adam. İlla pas verecek kendisi. Yani şut çekmek gibi bir özellik koymamışlar sanki adama. Bakar mısınız? Yani şurada adam şut çekmez mi ya? O adam takıldı düşüyordu yani. Neyse yedi sıfır oldu bu arada.
Manchester City, number eighteen,
Ve maç bitti değil mi? Bitti. Evet. Maç topunu aldık, eve götürüyoruz. Yalnız kaleyi ıskalayan bir tane şutumuz yok arkadaşlar. Hepsi kaleyi bulmuş ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir aynen. on bir tane yazıyor ya altta, ben neyi sayıyorum. İlk gol. Evet, güzel bir maçtı. Güzel bir maçtı. Evet arkadaşlar, Everton'la kupada yarı final oynayacağız. Carabao Cup e, yarı final maçı oynayacağız. Ama bir sonraki videoda olacak. Ee, teşekkür ediyoruz bizleri izlediğiniz için. Beğen butonuna tıklarsanız çok seviniriz ki videomuz e, daha fazla arkadaşımıza, kardeşimize ulaşsın. E, yeni başladık sayılır biliyorsunuz içerik üretmeye. Dolayısıyla biraz daha e, geniş kitlelere ulaşabilmemiz lazım. Onun için beğen butonuna tıklayarak veya abone olmamış arkadaşlarımız abone olarak bize destek verebilirler. Teşekkür ediyoruz bizleri izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle takipte kalın. Serilerin devamı gelecek. Hepiniz ama hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Eyvallah.